Zorlu mücadelede Egemen kim yendi diye tartıştı dursun, röportajı veren isimlerden biri olduğuna göre kazanan tarafta Sofra Egecan Et takımında Egemen var şimdi yanımızda.
Gökhan gel kardeşim. Gökhan'ı da çek.
Egemen, zorlu mücadele. Gökhan da geldi. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
Kolay maçları zora sokuyoruz. Bunu artık alışkanlık haline getirdik.
6-2'den 6-4 oldu.
Evet, güzel maç. Sıcak bir İzmir akşamında. Galibiyet güzel oldu. İhtiyacımız vardı. Arkadaşları tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Egemen. Başarılar diyoruz. Gökhan Bazıyer var yanımızda. Bankasya'da birçok takımda top koşturdu. Gökhan, neler düşünüyorsun?
Biliyorsunuz uzun sakatlıktan çıktım. Burası bana çok iyi antrenman oluyor. Sevdiğimiz arkadaşlarımız var. Burada gerçekten kaliteli güzel maçlar oluyor. İyi maçtı bugün de. Bir ara sertleşti, gerek yoktu. O da rekabetin verdiği güzellikler.
Azim hırs oldu bir ara.
Güzel oldu. Yendik, mutluyuz. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Galibiyeti armağan etmek istediğin biri var mı?
Nişanlıma armağan ediyorum galiba.
Çok teşekkürler. Golcü, romantik golcü Gökhan Bazıyer de armağan etti.
Kardeşsiniz, isterseniz geçin siz. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık beyler. Hasta olmayın.
Umut misafirlerini gönderdi ve tek başına kaldı yine. Flash açıklamalara devam Umut? Maçla ilgili neler düşünüyorsun?
Kardeşlerim demek istedim. Onlar benim kardeşlerim. Şimdi güzel bir maçtı. Arkadaşlar da gayet iyi mücadele etti. Güzel bir skorla galip geldik. Geçen maç biliyorsunuz yenilmiştim. Çandarlı takımına.
Bana salladı mı?
Yok, daha sallamadım. Çandarlı takımına yenilmiştik. Çandarlı takımıyla puan için değil, önemli bir iddia vardı aramızda.
Evet, Serkan iddianın yerine getirmeni söyledi.
Evet, Serkan'la ben iddiamı her zaman yerine getiririm. O konuda şüphesi olmasın. Fakat 5 maçını yapıp da gelselerdi herhalde rakip bunun en iyi adamlarını toparlayıp gelemezler diye düşünüyorum. Sonra
O da az kadromuzla geldik dedi ama FC Çandarlı.
hangi as? Yok, pokerde as kare var. Burada yok. Öyle bir as yok. 5 maçtan sonra biliyorsun as kadrolar oluşuyor. Benim birkaç tane lafım var. Bir iki takıma. Bir tanesi Most Tekstil, Murat İce. İsmail ona Murat'ım demişti. Ben de ona Murat'ım diyorum. Bundan fazla uzun değil. 2 ay önce diyordu ki benim ne diyordu? Kimse diyordu maç yapmadan şampiyonum demesin. Murat İce. Odri meydan be kardeşim. Odri meydan. Burası sağ. Ben seyir zevki yüksek 10 numara bir maç temin ediyorum. Garantisini veriyorum. Sen de bizle oynamadan, iyi takımlarla oynamadan şampiyon olacağım, playoff oynayacağım deme. Seni seviyorum Murat İce. Her zaman beklerim.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar dileriz. İyi akşamlar Umut Bey.